Bitirdi. Winner'la bitiriyor. Altuğ Çelikbilek altı üç, altı iki ile yeniyor Ajeet Rai'yi. Bu maçı kazanıyor. Türkiye playoff'ları geçiyor. Türkiye Yeni Zelanda'yı geçiyor. Bu playoff eşleşmesini geçiyor ve kendini Eylül ayına Dünya Grubu birde mücadele etmek için atıyor. Türkiye. Başarılar, e, tebrikler milli takım. Tebrikler Altuğ Çelikbilek, oyuncularımız, kaptanımız ve seyircimiz. Yeni Zelanda'dan, Auckland'dan galibiyetle ayrılacağız. üç bire getiriyor. Aslında hiç kolay başlamadı bu eşleşme. İlk gün e, yenilgiyle başladı. bir sıfır geriye düştük ama sonrasında Yankı Erel maçını kazandı. İlk günü bir bir ile tamamladık. Bugün işte çiftler maçıyla başlamıştık. Çiftler maçında Ergi Kırkın'la Altuğ Çelikbilek mücadele ettiler. Ee, orada ilk seti kaybettik. İkinci sette geriden, e, geriden gelmek durumunda kaldık. İkinci seti aldık. Final setinde evet, e, işte eğlence zamanı Armandalı'yla. İkinci sette e, final setinde de geriden gelmek zorunda kaldık. Tiebreak'te kazandık. iki bir öne geçtik ve neyse ki e, bu çekişmeli maçların ardından ağırlığını koyduğu bir maç. Hani tabii ki o heyecanı yaşamak da önemli ama Altuğ Çelikbilek e, bize gerilimli, korkulu anlar çok fazla yaşatmadı bu maçla beraber. Buna da ihtiyacımız var. Biraz daha sakinlemeye ihtiyacımız var. Geriden gelip çekişmeli maçların ardından ve güçlü bir şekilde sonrasında bitirmeyi başardık.